Öncelikle sizin belirtmiş olduğunuz gibi yılın bitimine artık sayılı günler kaldı. Pandemi nedeniyle bütün sektörler çok olumsuz etkilenmişti. En çok da olumsuz etkilenen tabii ki turizmdi. 6. aydan itibaren Haziran ayından sonra yeni normalleşmenin başlamasıyla, aşılama oranlarının yükselmesiyle Şanlıurfa'da ve bölgemizde yoğun bir turizm sezonu oldu. Özellikle 2019 yılı Göbeklitepe yılıydı. 2019 yılında Şanlıurfa'ya gelemeyen birçok insan ve yine pandemi nedeniyle evde artık oturmaktan sıkılan birçok insan tur programlarında, seyahat planlarında Şanlıurfa'yı ve Güneydoğu'yu ve Mezopotamya'yı eklemişlerdi. Bu bakımdan özellikle bizim sonbahar turizm sezonumuz çok verimli, çok bereketli geçti. Özellikle 29 Ekim haftasında hafta sonu otellerimizde neredeyse boş yer kalmadı. Hatta Ekim ayında gelemeyen misafirlerimiz bu sefer seyahat planlarını Kasım ayına da sarktı. Kasım ayımız da çok yoğun ve bereketli, çok güzel geçti. Şu an artık Aralık ayındayız. Artık çok büyük gruplar gelmese de bireysel grup dediğimiz 2 kişi, 3 kişi, 4 kişi böyle ailecek gelen bireysel gruplarımız halen gelmeye özellikle devam ediyorlar. Göbeklitepe'nin bunda büyük bir etkisi var. Göbeklitepe'den sonra da şu anda Karahantepe'yi görmek isteyen birçok insanlar geliyor. Özellikle Halfeti olsun, Harran olsun, Balıklı Göl olsun, ki Şanlıurfa bir özellikle peygamberler şehri, bir inanç diyarı. İnanç turizmi için de yine peygamberlerin makamlarını ya da işte mezarlarını görmek için gelmek isteyen bir sürü özellikle misafirimiz ve turistlerimiz bulunmakta. Tabii sadece tarihi, arkeoloji, inanç değil. Şanlıurfa'nın çok güzel ve lezzetli yemekleri var, çok lezzetli tatlıları var. Özellikle Urfa Sıra Gecesi. Aynı şekilde insanlar gelip burada eğlenmek için özellikle çok büyük bir rağbet oldu. Şu anda artık yıl bitiyor. Şu anda elimizde daha kesin veriler yok çünkü Kültür Turizm Bakanlığı daha açıklamadı. Ama bir önceki yılla kıyasladığımızda, 2020 yılıyla yani kıyasladığımızda oldukça veriler oldukça olumlu ve Şanlıurfa için oldukça umut verici. Ve bu oran bize şunu da gösteriyor. 2022 yılı için de umut yani özellikle veriyor. Hele de şu anda maalesef Türkiye'de aşılama oranının en az olduğu illerin başına maalesef Şanlıurfa geliyor. Aşılama oranlarımızın yükselmesi ve pandeminin etkilerinin tamamıyla ortadan kalkması durumunda turizmde Şanlıurfa'yı, bölgemizi ve Mezopotamya'yı çok güzel günler bekliyor. Benim hedefim 2022 yılı için şu anda Şanlıurfa'nın 1 milyonun geçeceğini umut ediyorum. Çünkü şu var, bizim en yüksek sezonumuz 2019 yılında 1 milyon 250 bindi. Şu anda özellikle tabii pandemi etkisiyle 6. aydan sonra turizm hareketliliği başladı. 1 milyonun üzerinde olacak diye tahmin ediyorum. Ve 2022 yılı için de her şey güzel olursa, yine pandemi yine hayatımıza yine girmezse umut ediyoruz ki Urfa'mızdan, Türkiye'mizden, dünyamızdan ve evrenimizden pandemi uzaklaşır ise, etkileri tamamıyla biter ise 2022 yılında da hedef benim öngördüğüm rakam 1,5 milyon geceleme, yani böyle geceleme sayısına yaklaşacağımızı umut ediyorum.